Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, kartları karşılaştıracağız. Yanımda hayır var. Selam ver lan. Tamam. Patrick Vieira, Nazario, Ribery, Rivaldo. Patrick Vieira, Nazario. doksan üç, doksan iki, bir sıfır, kırk altı, kırk beş, bir bir, seksen iki, seksen sekiz, iki bir, seksen altı, doksan bir, üç bir, boy bir doksan iki, bir seksen üç. Evet arkadaşlar, üç iki Vieira kaybediyor. Nazario kazandı. Kazanan oğlum bir git ya. Ribe- Ribery ile Rivaldo. Güç yetmiş dört. Onun gücü yetmiş sekiz, evet. bir bir. Yaş otuz dokuz. Yaş elli. bir bir. Söyleme lan. Mücadele doksan. Mücadele doksan altı. iki bir. Hız seksen sekiz. Hız seksen dokuz. üç bir herhalde. bir yetmiş. bir seksen altı. Ribery arkadaşlar, eline koy Tahir.
Bay bay.
Rivaldo ile Nazario. Hadi bakalım.
Evet.
Final. İki Brezilyalı. Güç yetmiş sekiz. Güç doksan iki. bir sıfır Nazario. Yaş elli, yaş kırk beş. iki sıfır Nazario. Mücadele doksan altı seksen sekiz. iki bir. Hız seksen dokuz. Hız doksan bir. Kaç kaç oldu dayı? üç bir. Boy bir seksen altı. bir seksen üç. Rivaldo iki üç iki kaybediyor arkadaşlar. Ve kazanımız Nazario. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, Ronaldo mu Messi mi diye yorumlara yazın. Bay bay.